Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ne yapıyoruz? Rust güncelleme hakkında bilgi veriyoruz. Ne geldi derseniz, ağzına tükürdüm derseniz hemen şöyle demek istiyorum. Asansör geldi, hazmat suit skinli geldi, patika yollar geldi. Ondan sonra haritada değişiklik oldu ve bu iksir hakkında bazı şeyler geldi de hani Rust Türk oyuncuları iksir hakkında hani nasıl diyeyim, kullanmadıkları için ya da üstüne çok durmadıkları için onun üzerine düşmek istemiyorum. Hani düşeceğim önemli olarak bunları seçtim. Bu asansör hakkında ne yapabiliriz, neler yapabiliriz, ne yapmayız, asansör nasıl çalıştırılır, nasıl çalıştırılmaz, ne yapılır, ne yapılmaz hakkında hemen bilgi vereceğim. Ama şunu söyleyeyim, asansörde şöyle büyük şey yapabilirsiniz. Mesela evinizin girişini dışarıdan verebilirsiniz. Mesela alttan veriyorsunuz ya, örnek veriyorum 6-7 katlı base'iniz var. Onu asansörü kullanarak dışarıdan, çatıdan içeriye girebilirsiniz. Hani o hakkında baya bir güzel bir şey olmuş. Hani nasıl diyeyim, mesela atınızı direkt yukarıdan içeri, evin içine bile sokabilirsiniz. Böyle şans tanımışlar. Hemen güncelleme hakkındaki bilgiyi verdikten sonra hemen yapılışına geçiyoruz dostlarım. Başlayalım. Dostlarım hemen asansörün yapımına geçmeden önce asansör hakkında sizlere bilgi vereceğim. Asansör 125 hurdaya öğreniliyor ve nasıl buluruz derseniz yol loot'u yaparak bulabilirsiniz. Random tezgahtan araştırma yaparak bulabilirsiniz. Ve üçüncü olarak da arkadaşımızı karakoldan asansör kısmı yazarak, hani zaten yazıyor, 250 hurdaya alabilirsiniz. Bundan sonra başka ne diyeceğim var? Asansörü üretmek için hani 125 hurdayı kullandıktan sonra öğreniyoruz ve basabiliyoruz. Ve basmamız gereken ve elektrik gerekiyor. Asansörü yapmak için 3 dişli, 300 metal ve 5 yüksek kaliteli metal lazım. Asansörün devamında bir tane kablo üretmemiz lazım. Üretim yerine gelerek kablo yazarak üretebiliyorsunuz ve 5 yüksek kaliteli metal istiyor. Mesela rüzgar türbünü ya da jeneratör ya da güneş panelinin üzerinden elektrik üretebiliyorsunuz. Ve bunları direkt bağlamanızı istemiyorum. Çünkü neden derseniz adamın birisi geldi bilerek ne bileyim güneş panelinizi, ne bileyim rüzgar türbünüzü kırdı. Onun yerine hani garantiye almak için kırabilirler, kırmayabilir demiyorum. Büyük yeniden şarj edilebilir bataryamız var. Onu kullanıyoruz. Onun için de 50 yüksek kaliteli metal lazım. Jeneratör için 2 dişli 15 yüksek kaliteli metal. Bunların üçü de arkadaşlar yol loot'undan çıkıyor. Yol loot'u dediğimiz şu ara yollarda kutular var. O kutulardan çıkıyor. Onlardan alarak bir elektrik üretebilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim dostlarım.
Bu asansör hakkında bilgi vermeye devam ediyoruz. Asansörü nasıl kuracağınız hakkında hemen bilgimizi verelim. Mesela girişimizin evinin ön taraftan verebilirsiniz, ortadan verebilirsiniz ve arkasından. Ben simetri hastası olduğum için biraz ortadan vereceğim. Asansörümüzü kurduktan sonra böyle bir yol çıkıyor. Bu çıktıktan sonra yol dedim, yani bu arkadaşımızın şekli demek istiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Bu arkadaşımızı kurduktan sonra nasıl kullanabilirsiniz? Bunun için mesela kaç katlı eviniz varsa o kat en fazla 6 kata kadar destekliyor oyun. Bunu mesela nasıl diyeyim? Geldiniz, girdiniz. Yukarı çıkabilmeniz için elektriğe bağlamanız ve düğmeye basmanız gerekiyor. Lakin bu arkadaşlardan ikincisini koymanız lazım ki çalışsın. Şimdi bunu koyduktan sonra size tavsiyelerimden birisi bir duvar yapıp, tabi buraları da kapatabiliyorsunuz, yanları mesela böyle gizli bir oda da yapabilirsiniz. Buraya hemen kapattıktan sonra bir kapı yapmanız lazım bana göre. Kapıyı yaptıktan sonra, ürettikten sonra kapıyla kapatmanızı tavsiye ederim. Neden derseniz hani hem güvenlik açısından, hani bir yerden kaçıp geliyorsunuzdur, bir şey yapıyorsunuzdur. Hemen gelip kapattıktan sonra kendinizi biraz daha safe'e almış oluyorsunuz. Ve üst taraftan base'iniz olduğunuzu düşünün. Girmiş oluyorsunuz. Peki bu arkadaşı ne yapabilirsiniz? Dedi. Şimdi asansörü nasıl kullanabiliriz? Hemen şuraya bir yapı yapalım. Şuraya yapımızı yaptıktan sonra elektrik bağlantımız için bir rüzgar türbününü koyuyoruz. Ve batarya arkadaşımızı bağlıyoruz. Şimdi bir rüzgar türbünü ortalama yere koyduğumuzda 100, burası 119 gösteriyor. Normalde 60-70 üretmesi lazım. Hemen bunu bağladıktan sonra türbünümüzü elektrik bataryasına bağladık. Buradan da alıp arkadaşımıza bağlıyoruz. Arkadaşımıza bağlıyoruz. Nereye bağlıyoruz derseniz şuradan kablomuzu çektikten sonra şu sağ power yerine bağlıyoruz. Şuradan da şuraya getirip şu arkadaşımıza bağlayacağız. Niye bağlayamıyoruz? Şu an bağladık. Bağladığımız gibi bir ortada lamba var. Hem bize bir fayda sağlıyor geceleyin. Bağladıktan sonra asansörümüz çalışıyor. Ondan sonra bunun üstüne de çıkabiliyorsunuz. Hani 6 kata kadar izin veriyor şöyle. Bir daha zıplayalım. Şöyle bir üst kata kadar şans veriyor. Zaten direkt üste çıktı. Hemen şuradan.
Direkt üste çıktı zaten. Bunu direkt ay yapamadım. Buraya elektrik bağlayacağız. Çünkü üst tarafa da şey yaptığımız için, direkt gönderdiğimiz için oraya elektrik çekeceğiz. Bataryamız nerede? Bataryadan alalım. Şuraya gel. Bir daha gel. Buraya koyalım. Şunu koyalım. Hemen şuraya direkt bağlayalım. Asansör nasıl çalışıyor derseniz, asansörü bindiğimiz yere sağda hemen karşıdan böyle gelirsek solda kırmızı iniş, yeşil çıkış yukarıya doğru. Biz ineceğimiz için şu an düğmeye basıyoruz ve iniyoruz. Ve indik. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani çok zor bir şey değil. Her gelen güncellemeler nerf olacak diye bir şey yok. İlla sizin yanınıza olacak bir şeyler de yapıyorlar. Ondan sonra bu arayollar hakkında bir görüntü çekmiştim. O arayollar nasılmış, ne değilmiş hemen onu gösteriyoruz.
Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody when I dance on your floor. 'Cause I know what you don't, it is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. Oh boy, got so hot I forgot what I should have thought of before. Sure ain't easy for you to let go of the rules, 'cause there's so much fun. Are you loving it, feeling it? Touch me, are you in it? Don't see what you see, I'm typical. Messing around with it, mix it up, go with it, flow with it, please let it go. Oh no, think I did it again. I said a few things that I shouldn't have done. Well, bittersweet melody when I dance on your floor. 'Cause I know what you don't, it is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arayollarımız öyle. Hani yeni gelen güncelleme hakkında. Şimdi güncelleme hakkında öbür yeni gelen hazmat suit'i gösteriyoruz.
Hazmat suit'imizi gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. Tam beğendim beğenmedim arasında bir şey. Hani ne desem yalan olur. Sonra şöyle bir sıkıntı da var. Mesela bir görüntüde göstereceğim. Hemen geçelim. O görüntüde de şöyle bir şey olacak. Mesela asansörün şu kısmına, bu asansör yukarıda düşünün. Zaten görüntüsünü vereceğim ben. Bu asansörün bu tarafına bir adam ya da at koyduğunuzda asansör inerken direkt öldürüyor. Öyle bir sıkıntısı var. Hemen o görüntüyü koymak istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir nerf yanı var. Hani sıkıntı size çok çıkartabilir. Bilmiyorum artık siz ne yapabilirsiniz. Ama dikkat edin. Hani önemli bir anınız olur. Ölmeyin. Sakın öyle bir yanlışlık yapmayın. Hani altına geçerek üstünde ölmem havasına girmeyin. Biraz gerçekçilik havası vermişler. Peki şöyle bir hani çok güzel şeyler yapılabilir bu base için. Bilmiyorum hani yakında büyük ihtimal bunun hakkında bir video çekerim. Base'de nasıl iniş çıkış, ne bileyim trap gibi değişik bir projelerim var. Eğer aklında bir proje daha var arkadaşlarım. Eğer Rust'tan ciddi bir şekilde para kazanma yolunu buldum. Hani bilmiyorum belki gerçekleşir mi gerçekleşmez mi. Ama bir yol var. O yoldan para kazanabiliyorsunuz. Öbür yolu da şu an aklımda projede hani ciddi bir şekilde para kazanabilirsiniz. Rust oynayarak, hani bir şeyler yaparak. Şimdi bu konumuz hakkında son bir konumuz kaldı. Haritayı açarak büyütelim. Dostlarım harita değişikliğe uğradı. Hani çok büyük derece şekilde çok güzel olmuş. Size dedim bu arayollar nerede var mesela, farkındaysanız bakın. Şu arayol. Burada ne var bilmiyorum da küre mi var, bir şey var. Market de olabilir. Şöyle bir arayollar eklemiş. Çok güzel olmuş. Mesela karlı bölgede var mı? Farkındaysanız karlı bölgede de var. Şurası kar, karla dolu yan tarafı. Burası yeşillikle dolu. Hani biraz incesine kadar inmişler. Mesela havaalanı, su arıtma tesisi, karakol. Hurdalığı da biraz netleştirmişler haritada ama göz yormuyor eski haritaya göre. Biraz DayZ'deki haritaya mı benzetmeye çalışmışlar tam bilmiyorum. Ama çok güzel, hani muhteşem olmuş. Buna diyecek bir sözüm yok. Bakalım başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Şimdilik anlatacağım bu kadardı dostlarım. Bir beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike de atabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Bana destek olmak için ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz sağ alt taraftan. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.